Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından kırk bir milyon dört yüz otuz üç bin liralık bütçeyle Mersin'de yüz kırk dönümlük arazi üzerinde inşa edilen kentin en büyük yeşil alan projesi Mersin Millet Bahçesi projesinde çalışmalar sürüyor. Çalışmaları yerinde görmek için şantiye alanında incelemeler yapan Mersin Sanayici ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu çalışmalar hakkında firma yetkililerinden bilgi aldı. Projenin Mersin'e nefes aldıracağını söyleyen MESİAD Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Engin, projeye destek veren Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Mersin Milletvekili Lütfi Elvan'a da teşekkür etti.
Gördüğünüz gibi e, Mersin Nefes İstiyor projesi gerçekleşiyor. E, altyapı çalışmaları, reglaj çalışmaları şu anda son hızıyla devam etmekte. E, yağmurların ve hava şartlarından dolayı, yağmasından dolayı biraz e, engellense de Sayın Bakanımızın büyük katkıları ve emekleriyle bu projeyi Mersin'e e, kazandırmış olduk. Emeklerine sağlık Sayın e, Lütfi Elvan Bey'in. Şu anda e, yapımcı firma yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda projeyi yetiştireceklerini söylüyorlar. O zaman yine hep beraber olacağız. Hep beraber bunun açılışını e, yaparız. Mersin'imize, e, Mersin kamuoyuna, halkına hayırlı uğurlu olsun.
Millet Bahçesi'nde çalışmaları yürüten firma yetkilisi Murat Özbek de çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Biz burada iki kısım var. Eski stadın orasıyla eski Aquapark. İki kısım toplam yüz yirmi dönüm arazi üzerinde Millet Bahçemiz. Burada projede Millet Kıraathanesi, B C Mescidi, Yeşilay Kafesi, turist bilgilendirmesi, su depoları ve burada büyük bir plajımız, sahilimiz olacak. Vatandaşlar burada gönül rahatlığıyla denize girebilecekler. Güzel, prestijli bir proje. Konum olarak çok güzel bir proje. Projenin süresi bir sene. Biz e, şimdiye kadar Özbek İnşaat olarak aldığımız hiçbir projeyi geç bırakın, her zaman erken bitirmişizdir. En az bunda iki ay, üç ay erken yetiştirmeye çalışacağız. dokuz aya, on aya sıkış, sıkıştırmaya çalışacağız. Kuvvetle muhtemel e, yirmi dokuz Ekim'e inşallah Allah'ın izniyle açılışını yetiştireceğiz.